Hepinize merhaba dostlar. Bugünün videosuna hoş geldiniz. Dostlar bugün fındıkları yıkayacağız. Fındıkların çoğu ayın on dokuzunda gidiyor yeni evlerine. O yüzden gitmeden temiz, hani kokuları gitsin. Çünkü doğduğu zaman biliyorsunuz doğduğundan beri hiç yıkanmadılar, kokuyorlar. Ama sabun kullanmayacağım, sadece suyla. Yani suyla yıkayacağım onları. Hava da çok güzel bir gün. Zaten onlar da şu an heyecanla bekliyor. Şimdi havuzlarımızı bir dolduralım. Çift tabii herkesten daha heyecanlı. Dostlarım hava bayağı iyi olduğu için yani endişelenecek bir durum yok. Hastalanmazlar. Zaten duştan sonra kurulayacağım onları. Rüzgar da yok, hava da süper. Tam derecesini bilmiyorum ama bayağı güzel. Dostlarım şimdi suları kademe kademe doldurdum. Bu ilk havuzdaki su biraz daha küçük. Yani ayaklarıyla basabilecekler ki panik olmasınlar. Çünkü ilk defa suyla tanışıyorlar. Bu şuradaki biraz daha yüksek ondan. Bu en yüksekleri. Aslında bunu çift için yapmıştım ama neyse. Onlara bakalım bir nasıl tepkiler verecekler. Bu arada ilk defa su görecekler. Su da biraz ılıdı. Yaklaşık bir on dakika bekledim. Gel. Gel. Hatta suyun içine ben de gireyim. Gel. Gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Gel buraya. Gel buraya fındık gel. Gel. İyi, fena değiller. Gel. Bazıları gitti oraya. Fındıkçık bunlar. Duş da alıyorlar. Gel, gel. Gel. En azından burada alışıyorlar. Anlıyorlar ki hani su kötü bir şey değil. Şimdi direkt oraya atarsan panik yapabilirler. Gel. Gel. Baba da orada tuvaletini yapıyor. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Dostlar pilli bebeğimize bakın. Pilli bir bebek. Pilli bir bebek bu. Gel hadi git git.
Gel buraya. Bak bak bak. Şimdi büyük havuza koyayım bir. Bu ne ya? Ah. Bir şeyler düşüyor. Gel. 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 Gel kaçma, gel buraya gel. Böyle böyle onları yıkayalım hafiften. Gel gel. Hadi birincisi bu. Kaçma, gel buraya. Gel bakalım, gel bir daha gir. Sen ne yapıyorsun? Gel. Gel buraya gel. Hadi git buraya bakalım. Lan. Bu da pilli bebeğimiz. Gel bakalım buraya. Gel. Oba, hadi git buraya. Lan. Gel buraya maymuncuk gel. Gel buraya. Gel kaçmayın, gelin buraya. Dostlarım çok güzel ya. Aynı küçük insan bebekler oluyor ya, bunlar da onun gibi. Böyle tatlıcık tatlıcıklar. Gel buraya, kaçma gel. Dur dur. Gel. Hatta kurulamaya bile gerek yok ya. Hava o kadar sıcak ki. Bu da tamam. Gel buraya gel. Oba. Bir de bu şişkocukları yapalım.
Ne yapıyorsun sen orada? Oynuyor mu? Bunlar da oynuyor. Dışlarını aldılar. Gel, gel, gel. Gel. Lan. Dur bakalım. Oba. Dur, dur oğlum dur. Oh. Hadi sen de tamamsın. Bir tane daha var oralarında. Nerede o? Gel buraya. Gel. Gel. Gel bakalım. Ya bir tanesini yapmadık herhalde de hangisi bilmiyorum. Gel. Tamam o atladı. Gel buraya. Gel buraya koş. Koş. Dostlarım duşları tamam. Ben kurulayacaktım ama vazgeçtim kurulamaktan. Hava sıcak hem iyi oldu. Serinlesinler biraz. Anam bu ne yaptı, bu kız da gelmiş, gel. Yani gerek yok. Hava bayağı sıcak. Hani rüzgar olsaydı kurulardım. Hem böyle bu şekilde evlerine böyle temiz gidecekler. Yani kokulu gitmeyecekler. Dikkat ettiyseniz baş kısımlarını çok fazla suyla böyle haşır neşir etmedim. Sadece vücutlarını. Gel. Bak oynuyor. Bak havluyu çekiştiriyorlar. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Oynuyor. Gel. Gel. Ya sanki bir tanesini iyi yıkamadık ama hangisi bilmiyorum. Şu muydu ki ya? Şimdi şuradan çifi çıkartalım. Çift de bir yüzsün. Çift ne yapıyorsun oğlum? Gel. Come.
Bak çift direkt gidecek. Dostlarım Reyna hala burada. Yavrular gidene kadar burada takılacak. Çift come here. Come. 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 Bak yavrular onu kovalıyor. Çift girecek de suya. Gel gir. Bak bunlar ne yapıyor? Havlunun içine ettiler. İyi oldu, yıkadık ya. En azından rahatladım biraz. Şunlara bak nasıl oynuyorlar. Bakın havuza. Bu havuzu biraz bırakacağım. Onlar da serbest bırakacağım. Belki kendileri girmek isterler. Lan ayağımı yiyorsun. Bırak şu ayağımı. Çünkü geçen yıl bunlar kendileri giriyordu havuza. Bak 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 şunlara bak. Ne oğlum dur dur. Hadi git havuzuna. İyi dostlarım, şimdi bunlar kuruyacak, biraz oynasınlar. Bunları geri kulübelerine koyacağım. Artık böylece de bir videonun sonuna geldik. Video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.